Herkese merhaba. 48 Artı'nın 3. bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bayram nedeniyle bölümlere ara vermek zorunda kaldık. Kaan, Emin nasılsınız?
İyi.
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, nasıl olalım? Yani takaslar gerçekleşirken ben bir Golden State'li olarak ekmeği cama banarak izliyordum takas dönemini. Gerçi siz de çok farklı değilsiniz.
Ben yorum yapmıyorum.
<laughs> İstiyorsanız da sizi de ilgilendiren bir takas senaryosuyla başlayalım. Bugün takasları konuşacağız NBA'de. Kyrie Irving takasıyla başlayalım. Kyrie Irving biliyorsunuz takasını isteyen oyunculardan bir tanesiydi Brooklyn'den. Lakers iddiaları da var. Başka takım iddiaları da vardı. Kaan, Kyrie Irving takası hakkında ne düşünüyorsun?
Ben keşke bu takas gerçekleşmiş olsaydı onu konuşsaydık diyerek başlamak istiyorum cümlelerime. Ya bu NBA'in zaten Lakers camiasına karşı aldığı tavırdan rahatsız olduğumu önceki bölümlerde belirtmiştim. Yine aynı şey oluyor. Bir senelik kontratı kalmış. Düz dünyacı, aşının saçma olduğunu düşünen bir herife iki tane pick isteniyor. Verdiğimiz oyuncu da önceden MVP olmuş bir oyuncu. Talen Horton-Tucker gibi genç bir yeteneği de veriyoruz. Bize bir şey verilmiyor. Ama elbet ya bu trade deadline'ı ben bekliyorum. O gün Kyrie bize formamızı giyecek. Ben bunu biliyorum.
Allah korusun diyorum. Mehmet sen ne düşünüyorsun? Lakers'a tabii ki sen istiyorsun %99 da. Ne düşünüyorsun? Merak ediyorum Kyrie konusuna.
Ben de Kaan gibi yani keşke bu takas olsaydı da konuşsaydık aynı Kaan'ın dediği gibi. Ya zaten bu Kyrie işte Lakers'ın Summer League maçlarına geliyor, bilmem ne yapıyor. Bu adam manyak zaten, dünya düz falan diyor. Bu adam Lakers'ı istiyorsa salın gitsin yani Lakers'a. Bu artık NBA camiasının Lakers düşmanlığı bitmeli yani. Bir şeyler yapılmalı bununla ilgili. Buradan Jeanie Buss'ı göreve davet ediyorum ben. Bir şeyler yapsın yani. Bu ne? Bıktık ya. Her takasta her takasta bizi uğraştırıyorlar. Gelecek ama yani Kaan'ın dediği gibi. Adam gerekirse emekli olur bir anda. Manyak çünkü bu adam. Gerekirse emekli olur Lakers'a gitmiyorsan der. Yine de gelir.
Bence de Kyrie gelecek ya. Evet ben.
Ben de Jeanie Buss'ı istifaya davet ediyorum bu arada. Memo bir şey davet etti. Ben de davet edeyim.
Ben Rob Pelinka'yı istifaya davet ediyorum.
Kyrie gelecek bence de, haklısınız. Yani trade deadline'a kalır mı bilmiyorum ama Kyrie bana da Lakers'a gidecek gibi geliyor. Ben de bu durumdan çok mutsuzum. Umarım Brooklyn'de kalır. Brooklyn'in bir başka çakma süperstarı Kevin Durant hakkında konuşalım şimdi istiyorsanız. O da herkesi şok etti. Aslında çok da şok etmedi çünkü Durant bu. Camialara söz verip onları geride bırakma konusunda bir hani Ronaldo'nun bir videosu var ya, bu benim işim diye. TikTok videosu. Aynı o işte Durant'te. Durant de gitmek istiyor. Ne düşünüyorsunuz? Durant'i kim alacak sizce? Kimse de alamayacak gibi duruyor. Emin, bu sefer senle başlayalım.
Bence de kimse alamayacak Durant'i ki dediğin gibi Durant'e de alıştık artık. Yani bu adam bir yerlere gidiyor sonra bırak, sıkılıyor bırakıyor falan. Twitter'da ahkam kesiyor bilmem ne yapıyor. Ama yani kimse de alamayacak gibi. Bakıyoruz işte saçma sapan takaslar. 5 tane pik verilip Gobert alınıyor falan. Yani bu piyasada Durant'in ben çok zor yani bir yere gideceğini sanmıyorum. Scottie Barnes falan. Toronto Scottie Barnes çıkmıyor. Yani ben sanmıyorum gideceğini. Gitmez bence, zor.
Peki Kaan, sen ne düşünüyorsun? Durant'i biri alabilecek mi sence?
Ben garanti görüyorum Durant'in gideceğini. Yani şu an piyasayı düşürtmeye çalışıyorlar. İstedikleri biraz kafayı yemiş Brooklyn. Yani ilk başta 2 All-Star artı picklerle başladılar. Sonra dediler ki bari bir All-Star verip bir de 4 tane pick verin dediler. Yine veren çıkmadı. Ben şöyle söyleyeyim, ben çok büyük bir takas bekliyorum. Donovan Mitchell da New York'a gitti. Ben Durant'in muhtemelen doğuda bir takıma gideceğini düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Toronto çok büyük aday, Miami çok büyük aday. Yani Miami 5 tane falan pick vermeyi kabul ederse Durant Miami'ye gider. Çünkü tam onun istediği ortam var orada. Ligin en iyi koçu. Butler'la Adebayo savunma da yaparlar. 10 numara takım Durant için. 2 sene üst üste MVP olur.
Ama 5 pikle yetecek mi bu arada? Daha Adebayo'lar falan da isteniyormuş yani herhalde.
Abi
5 pik olsa olur. Herro da olur.
Adebayo artı 5 pick vereceksen ben kârda değilim ki bu takasta. Ben azıcık daha iyi bir takım alıyorum. Ben Durant'ı aldığımda ligin en iyi takım olmam lazım. En iyi 3-4 oyuncudan birini alıyorsam
Evet işte ama Brooklyn kafayı yemiş dediğin gibi bu şekilde yani zor bence. En son trade deadline'da.
Herro'yu veririm. Yani Herro veririm. 5 tane pick veririm.
Ben de veririm Herro'yu.
Ama bir zahmet ver.
Kontrat da işlerim.
<laughs> Ama aynısının fazlasına Gobert veriyorlar adam der.
Yani daha ne yapayım?
Bu der yani ben niye Durant'i vereyim der buna.
Ya bir manyak dolandırıldı diye.
Emin Kaan, bu arada Durant Golden State iddiaları da var.
Bilmiyorum. Bu piyasa oyuncularla belirlememek lazım.
Sizin tahminimce çok da rahatsız olacağınız bir iddia bu.
Belirlendi bile bence. Yani piyasanın annesiyle bir şeyler yaptılar yani orada.
İnşallah gerçekleşir diyemeyeceğim bir Golden State olarak. Çünkü o pezevengi takımda görmek istemiyorum.
Yani bilmiyorum.
Ya,
Andrew Wiggins'in de daha iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Evet Kaan, devam et.
Durant artı pick verirse de Golden State'in kabul etmesi gerektiğini düşünüyorum gelecek.
bak daha Donovan Mitchell gidecek. Donovan Mitchell'e daha büyük pick istiyorlar. New York'tan ne istemişler biliyor musun?
Siz ne düşünüyorsunuz? Kaan, sen de başlayalım.
6 tane pick Quickley. Çok çok sevdiğim bir şarkı sözü var. Ben bu filmi seyretmiştim. 42 kalp ortada kalıyor. Bu 42 kalp de Emin'le benim kalplerim.
Yani biz bunu yaşadık. 3 sene boyunca. Bir daha yaşamamamız gerekiyor. Ben Emin'e atıyorum topu.
Bence de.
Allah korusun.
Aynen öyle, Allah korusun. Yani yeter. Bir gördük yani. Olmuyor. Olmaması lazım. Engellenmeli bir şekilde. Olmaz. Zaten ben Green'in falan da isteyeceğini sanmıyorum o takımı yöneten kişi olarak. O yüzden olmaz.
İstiyorsa gidebilir Green. İstemiyorsa. Yani buradan kime kadar yolu var? Draymond Green'in.
<laughs>
Durant'ı çok istemiyorum ama Draymond Green'in bir söz hakkı olmasına karşıyım.
Evet.
İstiyorsanız az önce de bol bol bahsettik. Ben bir Jet Fadıl'dan bahsettim. Pardon, özür dilerim. Minnesota'nın takasından bahsetmek istiyorum size. Rezaletin, saçmalığın, hani yani bu kadar olmaz dediğimiz bir takas. İsmail'in bile yapmayacağı bir fantezi takası seviyesinde. Hani az önce de bahsettiğiniz 5 tane pike Rudy Gobert artı bir Patrick Beverley. Yani arada saymak istemedim. Salak salak Vanderbilt de var sanırsam. Yani diğer iki adamı saymak bile istemiyorum. Hani benim için oyuncu değiller. Biri galiba zaten bu seneki birinci pikleri. Mehmet, bu saçmalık hakkında ne düşünüyorsun? Minnesota'nın Gobert'i alması hakkında kadrosu nasıl oldu Minnesota'nın?
<laughs> Yani bu saçmalık hakkında gerçekten bir şey düşünemiyorum. Yani acayip saçmalık yani. Ama Minnesota her ne kadar dolandırılsa da belli bir seviyeye çıkmış oldu. Özellikle savunma anlamında tabii. Yani Towns, Gobert ikilisi pota altında. Edwards var. Zaten onların savunması biraz sıkıntılıydı. O savunmayı da toparlayacaktır. Ama yine de böyle takas olmaz yani. Bu nedir yani? Biz Davis'e küfür ediyorduk alırken. Demek ki çok iyi almışız ama bu arada Pelicans'ın Allah belasını versin yine de. Yani bu takas saçmalık yani. İnanılmaz. Piyasayı da dediğim gibi annesiyle alakalı bir şeyler yapmış oldular.
Kaan'cığım, peki sen bu takas hakkında ne düşünüyorsun? Az önce Emin söyleyemedi de piyasanın anasını siken bu takas hakkında sen ne düşünüyorsun?
Eyvah eyvah, yine program artı 18 oldu da.
<laughs> Artı 48.
<laughs> Ben bir yerde farklı düştük Emin'le, iyi olur. Belki bunun muhabbetini de yaparız. Ben Minnesota'nın o kadar iyi bir savunma takımı olduğunu düşünüyorum. Şimdi potayı savunma konusunda aynı fikirdeyim. Ama şimdi Russell sahadayken bir de Gobert'de şimdi dışarı çıktığı zaman far görmüş tavşana dönüyor. Azıcık ya boyalı alan dışına çıktığı an zaten ayakları birbirine dolanıyor. Ben Minnesota'nın yani playoff özelinde iyi bir savunma takımı olduğunu düşünmüyorum ama yani normal sezonda çok yukarıda bitirecekler bence. Play-in'le işleri olmayacak. O sayede iyi. Yani Gobert bunları playoff'a taşıdı. Ama sonrası ne olur bilmiyorum.
Bence savunmayı tek başına da şimdi Utah'ta da aynı şekilde öyle. Yani etrafındaki oyuncuları düşündüğü zaman Mitchell falan da yani Clarkson'ı falan kapatıyordu. Yine tek başına bayağı bir üst seviyeye çıkacak bence Minnesota savunmasını.
Ama işte seviye belli. Abi Edwards gibi harika bir yetenek bulmuşsun. Her şey var adamda. Towns da var yani bu kadar şeyin varsa abi Russell'ı da koysaydın başka bir adama gitseydin. Elit bir top yönlendiriciye falan gitseydin.
Yok o zaten saçmalık yani. Takasın hiçbir manası yok. Mantıklı tarafı bence yok ama hani sonuçta yapıldı yani. Ona göre konuşacak olursak yine savunmaları bence belli bir seviyenin üstünde oldu.
Evet. Doğru.
Bir Boston olamazlar. Golden State olamazlar tabii ama
Doğru.
Bir totem yapmayın ya. Bir totem yapmayın. Düz Minnesota yorumlayın. Boston Golden State'e saldırıyorlar oradan ya. Peki o zaman Edwards'ın bu sene MVP olabileceğini düşünüyor musunuz?
Evet.
Çünkü kendisi geçen sene öyle bir iddiada bulundu.
Abi 30 sayı atabileceğini düşünüyorum ben ya. Hakikaten bu takımda potaya kim topu atacak? Şimdi Russell da top yönlendirici olacak mecbur. Çünkü bu uzunlara pası kim atacak? Nasıl atacak? Ben Edwards'ın 30 sayı atabileceğini düşünüyorum yani. 30 ortalama zor da 27 çıkarabilir.
ben sanmıyorum. Çok o kadar istikrarlı olacağını düşünmüyorum. MVP zaten bence olamaz. Öyle çok istikrarlı olacağını da düşünmüyorum.
Seni kınıyorum.
Bence ben MVP değil de işte Doncic var zaten de. Ya mesela 3. NBA 5'ine seçilebilir yani. O kadar iyi olabilir. Ben beğeniyorum Edwards'ı.
Bence Max All-Star. Yani en iyi ihtimal.
Eyvah eyvah. Allah'ım ya.
O da zor.
Adam SGA'ya da maksimum All-Star dediği için ben Mehmet'in şeyini bilmiyorum tam. Hani aralığını bilmiyorum.
Hayır, ben bu sene için, önümüzdeki sene için diyorum yani. SGA kariyeri boyunca en iyi ihtimal bence All-Star olacak.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Allah kahretmesin ya. Bu arada Edwards'la inşallah seneye beraber olacağım fantezide. Bu sene hani Erozan'la Garland vererek aldım. Yine alırım yine bu ikiliye gerekirse.
<laughs> Çok kişiden özür dileyeceğiz.
Bu çocuk bir kere MVP olacak.
Vallahi bir şey değil mi size? Çok kişiden özür dileyeceğiz. Şimdi İsa'dan özür dileyeceğiz. Pelicans'tan özür dileyeceğiz.
İso'dan niye özür diliyoruz ya?
Kevin ya <laughs> adam
Ben bir şey söyleyeyim. Ben ISO'dan hayatta özür dilemem bu arada.
<laughs> Adamı sikiyor burada. Ayıp Mehmet diye özür diliyor ya.
ben partnerimi koruyorum burada. Ben İso'cuyum arkadaş.
<laughs>
Ben ikisini de kınıyorum yaptıkları takas yüzünden. Mehmet de suçlu aynı şekilde.
Ben de. Ben ISO'yu kınıyorum benim peşime verdiği için, rahat bırakmadığı için. <laughs> ISO banlanmalı bence.
Ya geç başka takasa geç ya.
Aynı fikirdeyiz.
Geç başka takasa. Adama söz hakkı doğmasın geç ya.
Doğru söylüyorsun. Şimdi hepimizin bir ortak nefretine geçeceğim. Hepimizin ortak nefreti. Kaan gerçi bir kıvırdı, dansözlük yaptı ama yine de
Evet Kaan sever.
Kaan senin takımın diyebilirim o zaman. Senin takımın yani zaten final oynamış bir takım.
Malcolm Brogdon'ı karşılığında Daniel Theis yani hiç kimse, Aaron Nesmith yani hiç kimse, bir de 2023 ilk tur draft hakkını aldı. Ne düşünüyorsun? Sen de başlayalım. Senin takımın çünkü.
Yani benim takımım değil. Ben yeşille beyazı pek sevmem yani. Ama ben Boston Celtics'in yani Kevin Durant takasını da beklemek lazım ama hani ligin olağan favorisi olduğunu düşünüyorum. Bir tane eksikleri vardı. O da oyun kurucudan topu yönlendiremiyorlardı. Yani Tatum'la Brown zaman zaman tıkanabiliyordu. Abi onu da müthiş bir eklemeyle özellikle. Yine hiçbir şey vermedi. Bir tane birinci tur vererek aldılar. Bir de 3 senelik kontratı var Brogdon'un. Bence şahane bir ekleme.
Mehmet, sen ne düşünüyorsun bu takas hakkında?
Ben de Kaan'a katılıyorum. Zaten Kaan'ın da dediği gibi. Daha önce de konuşmuştuk zaten Smart'ın biraz daha istikrarlısı gibisinden şeyler. O zaman demiştik ki savunma düşecek Smart yerine biri gelirse. Adamlar öyle bir hamle yaptı ki hem Smart'ı göndermedi hem savunma düşmedi. Hem de Brogdon'ı yani herhalde bir yemek ısmarladılar. Larry Bird'e verdi. Yani bilmiyorum nasıl bir şikeyse. Yani Tatum'la Brown'a gelen baskıyı işte Smart istikrarlı bir şekilde değerlendiremiyordu bence. Şimdi Brogdon bence akıl konusunda da daha iyi Smart'tan. Yani savunma kısmında da gayet iyi savunmacı. Müthiş bir hamle oldu. Ben de Boston'ın Kaan'ın dediği gibi Durant'ı beklemek lazım ama final adayı olduğunu düşünüyorum kesin. Hatta finalde Clippers'la Boston olacak bence.
Allah korusun.
<laughs> Bence bizim için müthiş olur.
Saçmalık. Saçmalık. Ben saçmalık. Ama cidden sizin bu acıyı yaşamanız için de ben izlemeye kabul edebilirim ya. Siz ikiniz yeter ki bu finali görün. Çok mutlu olurum burada konuşurken o programı.
Ben gelmem. Covid oldum ben o zaman şimdiden söyleyeyim.
Ben de izleyeceğimi sanmıyorum. NBA diye bir şey unuturum muhtemelen.
Ben <laughs> rahat olun, Golden State çıkar finale. Büyük ihtimalle 4-3 yeneriz Brogdon hamlesiyle. Bir maç daha koparırlar bizden. Yani Brogdon geçen sene fantezide de bendeydi. Adalet varsa sakatlanır. Yani ben yaşadım onun sakatlığını. Azıcık Allah'ın azıcık adaleti varsa hani aç çocuklar doysun doysun değil. Bıraktın sakatlanır ben. Adalet ilk orada tecelli edeceğine inanıyorum.
Afrika'daki çocuklardan da özür diliyoruz şimdi.
Ben dilemiyorum. Ben sözümün arkasındayım.
Ya Kaan alıştı özür dilemeye. Niye böyle olduysa hemen yorumlarda falan özür diler şimdi.
Ben de anlamadım ya.
<laughs>
Allah Golden Retriever'a döndü ya. Yapma kardeşim şu kadar ya.
Evet.
İstiyorsanız diğer takasa geçelim.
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 Onda da bir takas yok. Hatta burayı da ilgilendiren bir konu var orada. Gallinari. Dejounte Murray'i aldı Atlanta Hawks. Burada Gallinari ve yine pick verdi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. 3 tane pick verdi, evet. Ve Dejounte Murray aldı. Emin senle başlayalım. Atlanta Hawks için nasıl bir takas bu?
Bence Atlanta için iyi bir takas oldu bence de. Ama pik biraz fazla verilmiş gibi geliyor bana her zaman. <laughs> Niye bilmiyorum.
Ya bir iki tane daha verilebilirmiş.
Takas işlerini çok iyi bilen biri olarak
5'e tamamlayalım. Vallahi.
biraz fazla fazla verdiler gibi geliyor ama yine Atlanta için açıkçası iyi bir hamle oldu. Yani hem Trae Young'ın da olmadığı bölümlerde oyun kuracak, sayı bulacak, takım oynatacak bir oyuncu. Hem savunma açısından takım savunmasını bir üst seviyeye belki biraz çıkaracak, kısa savunacak bir oyuncu. Yani onlar için de iyi bir hamle. Tabii ne kadar yeterli olur. Doğu'da Boston varken, Milwaukee varken, Miami varken. Yine birileri sakatlanırsa bir konferans finali falan görürüz Atlanta'da.
Haklı. Bakalım, ben sanmıyorum bir konferans finali olacağını da. Çok da bir şey vermediler bence Dejounte Murray'e. Gallinari'ye hadi bir oyuncu sayarsak sayarız. 3 tane first pick verdiler. O da bir şey olacağı malum first pick sonuçta.
Ya iki tane verselerdi. <laughs>
<laughs> Tabii daha iyi olurdu. Bir tane verseler de daha iyi olurdu. Kaan, sana o zaman şöyle soralım. Dejounte Murray, yani elbette bir takas bu Atlanta Hawks için de. Dejounte Murray ile Trae Young nasıl oynar beraber?
Abi Trae Young'ın yanına alınabilecek bence en iyi oyuncu aldı. Yani pazarda olanlardan. Ben şöyle düşünüyorum. Trae Young varsa elinde, böyle bir oyuncu varsa geleceğini ipotek altına alırsın abi. Çünkü bu adam senin amacın bile yokken seni konferans finaline taşımıştı. Bu yıldız gerekiyordu. Yani ben pota altına bekliyordum. Ben Rudy Gobert'i bunlardan bekliyordum. Ama zaten belli ki alamayacaklar Rudy Gobert'i de. Dejounte Murray de harika oldu. Ben bunlardan bir takas daha bekliyorum sezon ortasında. Yani Collins Capela o kadar uygun değil. Collins Capela'dan birini çıkıp daha değişik bir tipe de gidebilirler. Çünkü Dejounte de şut atamıyor. Şut tabii şimdi Hunter'ın da şutu o kadar değil. Trae ile Bogdanovic kalıyor abi şut atabilen sadece net şutör. Yani böyle uğraşmazlar. Ben şut atabilen uzun at gideceklerini düşünüyorum. Pota altında.
Mesela Porzingis. O tarz mı yani?
Abi Porzingis'e gitmezler de ben yani düşük seviyeli de olabilir yani.
Kime gidecekler?
Mesela Brook Lopez gibi bir adam alsalar da olur yani o seviye çok olmadan. Ben Capela'ya çıkacaklarını düşünüyorum. Veya Collins'i biraz daha da.
Ayton'a gidemezler mesela.
Abi Ayton'a
Milwaukee niye alsın ki?
kime dedin sen Emin?
Ne bileyim. Ayton.
Abi Ayton takas reddetti ya yani. Abi Ayton gelirse de savunma o kadar iyi olmaz ki o zaman. Ben 4 numara değişsin diyorum ama Ayton tabii daha iyi olur abi.
Yani
Yine de verir yani yaparım. Mesela Capela Collins'i falan alıyorsa yaparım.
Ayton Doncic'ten de iyi oyuncu olduğunu düşünürsek koca NBA takımı scoutları bizden iyi biliyordur buradaki üç adamdan. Ben Ayton daha iyi oyuncu bence Doncic'ten.
Bu arada ben sanmıyorum.
Varsayımlarına da.
NBA scoutlarının benden iyi bildiğini sanmıyorum.
O zaman Kaan, sen bir Denver fanı olarak Denver hakkında konuşmak istiyordun. İstersen bir Denver hakkında konuş.
Evet.
Bir contender olarak mı görüyorsun? Ne olarak görüyorsun Denver'ı?
Ben uyumuna göre 4 olacak. Golden State, Clippers, Denver. Yani Denver'ın bak şimdi ilk beşinizi sayayım. Jamal Murray, KCP, Aaron Gordon, Michael Porter Jr., Jokic. Bench'ten de Bruce Brown giriyor abi. Yeterli zaten bu 6 tane adam götürür orayı. Ben Jokic'in yanına nihayet iyi adamlar aldığı için mutluyum. Bakalım Jokic playoff'larda ne kadar iyi onu da göreceğiz. Bence normal sezon açısından ligin en iyi oyuncusu. Playoff'larda daha tam olarak onu göremedik. Bu sene güzel bir fırsat var önünde. Sağlıklı olurlarsa eğlenceli olur.
Peki Jamal Murray nasıl dönecek Kaan sence? Yani ben eskisi gibi döneceğini düşünmüyorum.
Ama işte şutu yeterli dönerse hep bence tamam Denver. Jokic Jamal Murray'nin bıraktığı gibi değil.
Yani
Daha da iyi oldu abi. Her sene daha iyi olur. Savunmayı bile daha iyi hale getirdi.
savunmada çok büyük açık olacak ama mesela bence Jamal Murray.
Ama işte KCP'yi ondan aldık ya. Şimdi Golden State'e karşı, Clippers'a karşı zorlanacak. Şimdi biz de oynasa veya Dallas'ta oynasa o kadar zor değil. Kaçarsın yani kaçabildiğin kadar Jamal Murray'i. İşte iyi takımlara karşı zorlanacak bence. Yoksa KCP ile Bruce Brown iyi savunmacı. Kısanın üstüne verirler. Aaron Gordon da idare eder. Sağlıklı olsunlar bence iyi takımlar. O da zor.
Yani KCP'yi boş bırakırlarsa <laughs> KCP'den adam getirirlerse biz iyi biliriz KCP'yi.
Jokic kim tutacak? KCP'den de bir şey söylemek istiyorum abi. KCP demiş ki Denver'a kontratı aldığında biz eğer Anthony Davis o şutu sokamasaydı biz Denver'a elenirdik demiş.
Evet.
Yani bu kadar milyon dolarlar almışsın NBA'den.
Yazıklar olsun.
2 senelik kontrat için şerefini sattığına değer miydi? Bilmiyorum. Önceden hapse girmiş bir insan olduğundan da dolayı çok da yorum da yapmıyorum. Bir şey demiyorum.
Bence kendine yakışanı yaptı zaten.
<laughs>
Değerdi bu arada. Arada yanlış anlaşılmadan bir gireyim. O paralar için ben her şeyi söylerim. Benim yorumlarım satılıktır. Buradan NBA camiasına sesleniyorum. Hello guys, you can buy me.
Yani Denver konusunda size katılmadığım tek konu, şampiyon olmak için bir süperstar lazım. Ben Denver'ın bir süperstar olduğuna inanmıyorum.
<laughs> Abi yapma ya.
2 senedir boş buldu NBA bir tane obez. Yani ben NBA oyuncularının obez olmaması gerektiğini savunuyorum. Evet, yorumum bu kadar.
Eyvah ya. Ya bu çok sıkıntılı bir program oldu. Sonuna kadar izleyen varsa şu yorumdan sonra kapatacak. Bak biz de dinlenmeleri takip edelim. Şu dakikadan sonra pat diye inecek dinlenmeler.
Sırf bunu dedim diye kapattıysan inşallah karın kapanır seni kapatan kişi.
<laughs>
Ben agresif olmaya karar verdim. Hani Jokic'i seven adam da çıkmasın karşıma.
Abi bu program komedi programı. NBA isteyen Amerikan Mutfak izlemeye gitsin. Yapacak bir şey yok.
Ben basket bildiğini düşünmüyorum. Yine bir obez. Hani habire bir obez övülmeye başlandı.
<laughs> Ya yapma artık ya. Abi burayı yayınlamayız. Burayı keseriz.
Yeter, yeter ya gerçekten. <laughs>
Korkumuz yok. Arkamız sağlam diye düşünüyorum.
<laughs>
İsmail diyorum ya.
Yok hiç balonu bence patlama bu arada.
Aa, teşekkür ediyorum Emin.
Bu sene, bu sezon.
Ben Emin'e teşekkür ediyorum değerli yorumları için. Haklı bence de.
Ben de sana teşekkür ederim. Kınıyorum.
Başka bir söylemek istediğiniz ya da konuşmak istediğiniz bir konu var mı?
Benim şu anlık yok da çok canlı değil piyasa. Bir de çok gün var da. Bu takaslar olacak bence. Özellikle Donovan Mitchell gidecek abi. Donovan Mitchell gittikten sonra bir daha konuşuruz. Belki spekülasyonlar artar. O zaman konuşuruz. Şu anlık yok benim.
Bence de herhalde büyük böyle üçlü beşli takımların içinde bulunduğu büyük takaslar olacak herhalde ya.
İnşallah Golden State'de olur içinde.
Kendall'la Devin Booker da ayrılmamış herhalde bu arada.
Ayrılmış ya. O götü
Yok ya, story
Ayrılmış.
attıktan ne zaman attı ya?
attılar abi.
Yine ayrıldı haberleri çıkmıştı.
Hayır abi, biz programdan sonra garanti attılar. Bir de bu krer fotoğrafı beğeniyor.
Aynen.
Abi götünü attı ya karı ya. Booker.
<laughs> Ya abi bu çocuğu nasıl durduracağız biz ya?
Yapma gözünü seveyim ya. Abi kadın götünü attı ya. Abi Allah için bakın bilmeyenler Instagram'a girsin. Hani götünü attı. Bayağı çıplak götünü attı karı. Hani memesine de bir tane siyah sansür koydu. Booker yapma gözünü seveyim sana ya.
Abi sanat sanat ya.
Ya tamam bence de sanat.
Ya manken değil mi bu?
Bence de sanat. Bana kalsa da bir sanat. O bir sanat eseri ama hani Devin Booker da bu sanat eserini paylaşmayı kabul ediyorsa gavat oluyor işte. Yapacak bir şey yok.
Abi çok sıkıntılı oldu. Ben bir özür listesi hazırlayayım.
Ben şimdiden özür bekleyenlerin Allah belasını versin diyorum ki Kobe Bryant hariç ondan özür diliyorum. Geçen hafta yaptığım, geçen program yaptığım değersiz yorumlar için. Onun dışında hiç kimseden özür dilemiyorum.
Ay, hayırlısı olsun.
Ben de bu arada kimseden özür dilemiyorum. Kaan'ı da kınıyorum sürekli özür dilediği için.
Ya o rezalet ya. O valla kara leke olarak kaldı programda ya.
<laughs>
Ya bana sıra gelene kadar ya bu program yayından kalkar. Biz bu programı yayınlamayız ya. İyi oldu ama.
Korkumuz yok. Sakin olun. Arkanızda ben varım. Seth Holmgren'in buradan bir daha anasını sikeyim.
Ya. <laughs>
Gördünüz değil mi yaz liginde 8 sayı 5 asist 3 rebound falan filan. Bomboş topçu, bomboş.
Var ya bu adam, ben sezon içinde bu adam bekliyorum. Yani Umut sen bir ayrı bölüm çekersin ya bu adam için.
Ben kabulüm ama sansürlü olacak.
<laughs>
Keegan Murray bu arada hazır yaz ligi demişken kapatacaktım ama bir konuda açık. Yaz liginde çok iyi bir performans sergiledi. Ne düşünüyorsunuz Emin, Keegan Murray hakkında? Genç.
Yani bu adam <laughs> Sacramento tarafından draft edildi. Değil mi?
<laughs> Wikipedia bilgileri.
<laughs> Sacramento'dan draft edilmiş adam. Ben olsam Sacramento beni draft etse yani basketbola küserdim açıkçası. Bu adam küsmemiş. Bir de iyi performans sergilemiş. Zaten ismi de böyle bir güzel Keegan Murray falan. Söylenmesi falan da bir kulağa hoş geliyor. Helal olsun diyorum. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. <laughs>
Sonuçta yaz ligi çok da abartmamak lazım. Kaan sen ne düşünüyorsun?
Ay, aynen öyle.
Bu beyefendiyi tanımıyorum. O yüzden yorum yapmıyorum.
<laughs> Ya yaz liginde adam oynamış da nasıl tanımıyorsun ya?
Bana kendini kanıtlasın abi. Ben Sacramento'lu adamı çok konuşmam.
Haklı. Bir şey diyemedim, haklı. O zaman izninizle kapatacağım programı.
Olur.
Emin, kapatıyorum programı.
Okey. Tamamdır. <laughs>
Bizi dinleyen herkese teşekkürler. Instagram ve Twitter üzerinden bizlere geri bildirimde bulunabilirsiniz. Benim dediklerimde kişisel sorunları olan direkt benim hesabıma da yazabilir. Ama tepkilerim birebir aynı olacak sizlere de. Herkese iyi günler diliyorum. Sıradaki programda görüşmek üzere.